Efendim hoş geldiniz dostlar. Bu bölümümüzde N S iki yüze koruma demir takacağız. Arkaya atraksiyonlu koruma demir takılmış ama öne de lazım. Hadi bakalım başlayalım. Üzerinde orijinalleri var biliyorsunuz zaten. Her iki tarafta da. Bajaj e, ve Hint, Hint grubunun hemen hemen hepsinde e, orijinal koruma demirleri geliyor. E, direksiyonla aslında bir düştüğü zaman e, korur mu? Korur ama tabii bunun gibi olmaz. Üzerindeki e, koruma demirini şöyle bir söküverelim. Her ikisini birden. Ondan sonra yerine ta- takma detayını göstereceğim. Şurada bir tane cıvatası var. Şurada bir tane var. Yanılmıyorsam heh, aynen öyle. İki tane söküverdiğimiz zaman çıkacak dostlar. Şimdi arkadaşlar bakın şurada e, şu saplamayı da sökeceğiz. Bir de şu üstü sökeceğiz. E, onları da söktükten sonra artık malzemeleri aparatlarıyla birlikte takacağız arkadaşlar. Bir de şunları alalım karşılıklı her ikisini birden. Arkadan dönüyor mu tabi bak.
Dönüyor aynen.
Arkadan on üçlü tut. Şimdi saplamayı üzerinde şöyle bir cıvatası var. Ee, bu motorun bağlantı vidası arkadaşlar. Şöyle bir ucu sivri demirle ya ya. Ee, arkadan vurarak çıkaracağız arkadaşlar.
Ver bana tabii. Şimdi.
Geliyor mu elle Taha?
Geliyor mu? Gelmiyor. Sana bir şey diyeyim mi?
Heh.
Dur. Kaydı. Şu kaydı komple.
Evet, milimizi şöyle alalım. Birazcık kasıntılı çıkabiliyor, zor çıkabiliyor arkadaşlar, dikkat. Alttaki değil, üsttekini sökelim. Ondan sonra yerine yerleştiriverelim arkadaşlar. Karşıda sökeceğiz aynı şekilde, unutmuyoruz. Altının burçları var zaten, birazdan takarken detayını da göstereceğim size.
O duşa bura mıydı?
Bu tamam. Bu da tamam. Şimdilik montaj setinin içinde çıkan saplama milini takalım. Ee, bir çekiç getirir misin daha büyük? Büyük. Şimdi arkasından vururken şöyle somunla birlikte somunu takıp birazcık da kasıntı var.
Öyle takacağız. İcabında denkliyor mu Taha?
Denk gidiyor gibi. Bu üstte değdi bir üst yukarıya ya. Biraz yukarı kaldırsan aslında.
Tamam. Kasıntı var maalesef. Şimdi bakın şurada bir yukarıya doğru e, kasıntı var. Yani arkadan vuruyorum, şurayı esnetiyor. Biraz sert vurursam kırılır. E, o kasıntıyı alabilmem için şu iki civatayı e, gevşetip arkadan vurduğum zaman rahatlıkla e, bir yere zarar vermeden geçecektir. Evet, gevşettik her ikisini de.
Arka değil abi.
Hı. Şimdi oldu işte arkadaşlar. Arkadan arkadan bir vurabilir misin Taha'cığım?
Çekişle mi vurayım?
<laughs> Çekiçle. Arkadan vursun dedikten. Dur, dur yavaş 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 bir saniye. Yavaş yavaş.
Vurayım mı?
Heh. Vur, vur Taha. Yavaş. Son hepsini değil. Vur, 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 vur. Vur. Ortalayacağız. Ee, orada da fa- fazlalı olacak. Burada da fazlalı olacak. Çünkü araya burç koyacağız. Şunları yerine güzelce e, bir tutturalım. Çok sıkmayacağız. Hepsini birden sıkacağız. Tam sıkmayacağız dedim ama tam sıkacağız, yoksa e, koruma demirinin arkasında falan kalır. O yüzden tam sıkmamızda civata geçtikten sonra zaten problem yok. E, yaptığımız işi, işi bilinçli ve mantıklı bir şekilde yapmazsak e, makineye zarar veririz. İşimiz kaliteli olmaz o yüzden. Ama bu motor kulağı çok benim bu motorda kafama yatmadı arkadaş ya. Alüminyum esniyor falan ekstradan. Yani bilemedim. Şimdi burcunu getir bakalım. Arkadaşlar bakın şu uzun burç şuraya gelecek. Tacım biraz daha vurur musun? Vur vur vur. Vur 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 vur. Vur vur. Vur biraz daha vur Taha. Vur vur az daha vur. Az daha vur. Az daha. Tamam, bu kadar yeterli bize. Şimdi arkadaşlar altı alyanla alyanlık bakın şuraya tutturduk bir tanesini.
Farklı
Bir tanesini de hemen şuraya o saplamanın olduğu yere pulunu koyuyoruz. Somunu var. Pullu somunu var. Somunu da taktık. Arasının burcunu koydum araya. Şu burç arkadaşlar şöyle göstereceğim. Burçsuz olmaz. Mutlaka arasının burcunu koyacağız. Öyle takacağız. Onu unutmuyoruz. Şimdi aynı şekilde bu sefer kalın Alyanlı vidamızı arasına burcu koyup yine bak aynı şekilde şöyle arada burç var. Bu sefer kısa burç. Uzun burç değil. Onu da tutturuyoruz. Şunun altındaki pul benim çok hoşuma gitmedi. İnce. Ben bunun yerine bir kalın pul tercih edeceğim. Firmanın gönderdiği pul bu. Şimdi bakın bir şuna bakın. Vasat.
Hiçbiri bilmiyor ki şeyi.
Bir de şu pula bakın.
Motor tamircisi bunun ondan hiçbiri motor tamirden anlamıyor ki.
Evet, bunu da takalım. Aynı işlemi yapacağız arkadaşlar. Uzun burç şuraya kablosuna sıkıştırmadan
Peki. Çıkartmalara bak.
pulunu koyup
Abi bunun yağını ne zaman değiştirmeyi planlıyoruz?
güzelce somunla tutturalım.
Ulan ben de garantisi oldu ya ya.
Şimdi tij demir kullanmışlar buraya. Tij, tij demir
Sen ne kadar ödüyorsun ki araba?
Bilmiyorum, sormadım.
ee, öbür tarafına eşitleyebilmek için, bir tarafa fazla gelmesin diye aynı uzunluğu eşitleyebilmek için karşı tarafından ee, somunu sıkarak fazlalık uç kısmını eşit bir şekilde sıktırmayı da unutmayın arkadaşlar.
Vereceğim paraya göre abi. bin lira değil mi? Ya zaten bin lira.
Şimdi son olarak sondan bir önceki şunu tutturalım. Altının aynı şekilde arkadaşlar. Burcu, pulu güzelce tutturup artık bundan sonra bütün hepsini sıkabiliriz. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın dostlar.